Ağır tonajlı araçlar başta olmak üzere karayolunda emniyet şeridinde duraklama yapan, şerit izleme ve değiştirme kurallarına uymayan araçların ihlallerini önlemeye ve tespit etmeye yönelik havadan trafik denetimi icra ettik. Amacımız İçişleri Bakanlığımızın trafik güvenliği stratejisi ve trafik güvenliği eylem planı doğrultusunda trafik kazalarını azaltarak can ve mal kayıplarının en aza indirilmesi ve sürücüler üzerinde yakalanma algısının artırılmasıdır.